Sahada her şey yolunda ama çabuk mu yoruluyorsunuz? Ya da arka arkaya atak yaptığınızda son sıçrama yüksekliğiniz ilkine göre çok daha mı düşük? Toparlanmakta zorlanıyor musunuz? Sorun antrenman sisteminizde değil, beslenmenizde olabilir. İşte voleybolcuların yaptığı üç büyük beslenme hatası. Birincisi ve en yaygını maçtan önce yanlış karbonhidrat seçimi. Hazır meyve suları tüketmek, beyaz undan yapılmış unlu mamuller ve şekerli atıştırmalıklar yemek. Karbonhidratı sadece makarnadan almak eşittir hızlı enerji ama hızlı düşüş. Bunun yerine ekşi mayalı siyez ekmeği, yulaf, fırında patates, basmati pirinç gibi kompleks karbonhidratları maç günü sabahtan başlayarak hem kahvaltıda hem öğle yemeğinde hem de maç öncesi öğününde yemelisiniz. Bir diğer hata ise yetersiz sıvı tüketimi. Bir set bittiğinde yorgun hissediyorsanız vücudunuz susuz kalmış olabilir. Maçta spor içeceklerine yüklenmek yerine su, elektrolit, karbonhidrat jel tüketimine maç öncesinden başlayarak hidrasyonu önceden sağlamalısınız. Maç sırasında bu hidrasyon seviyesine takviye yapmalısınız. Yani dehidrasyonu sadece maçta sıvı tüketerek gideremezsiniz. Bir diğer hata ise maçtan sonra yetersiz protein alımı. Maçı oynadınız, iyi bir efor sarf ettiniz ama maçtan sonra kendinize gelmeniz birkaç gün mü alıyor? Maçtan çıktıktan sonra yemek yemeniz iki üç saati buluyorsa bu durum vücudunuzda protein eksiği yaratacaktır. En az otuz gram kaliteli protein içeren bir öğünü özellikle çok süre aldığınız bir maçtan sonra iki saat içinde tüketerek kas toparlanmanızı destekleyebilirsiniz. Örneğin iki yüz üç yüz gram hindi, patates püresi ve sebze suyuyla çok iyi bir toparlanma sağlayabilirsiniz.